Yer Mekke. Aslında mekan kainattı ve beklemedeydi. Her zamanki gibi bir gün değildi. İçinde inanılmaz bir sevinç, neşe, mutluluk hissediyordu. İçi içine sığmıyordu. Açtı çift penceresini, gözlerini açtı. Evet, bir çift göz, geçmişi gören, anı da heyecanla bekleyen. Önce Kabe'ye baktı, bir göz gezdirdi. Ama yoktu. Neredeydi ki? Mekke'nin altı kilometre ötesinde, Kabe'yi de gören yerde. Evet, buradaydı, yalnızdı. Gülümsedi. Sevdiğim, buradasın dedi. Sonra etrafı süzdü. Her şey ne kadar huzur doluydu bugün. Bir olağanüstülük vardı. Kuşlar farklı ötüyordu. Gökyüzü ışıl ışıldı. Güneş farklı parlıyordu. Tekrar sevdiğine, uzunca bir süredir beklediğine baktı. Nasıl da geçmişti zaman, ne acılar görmüştü. Adem'in ektiği tohumu az önce görmüştü. Çatlamıştı toprak, filiz ha çıkardı başını güneşe, ha çıkaracak. Heyecanlıydı, kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Ne kadar da hasret kalmışız sana, dedi içinden. Arayıştaydı. Zaten Hira arayış demekti. Daha önce Zeyd'e kucak açmıştı. Şimdi kainatın efendisine. Onun arayışı Zeyd gibi bireysel değildi. Onun arayışı insanlığın hakikat arayışı idi. Arayışın sonu risalet görevine hazırlık olduğu için yalnızlık ona sevdirilmişti. Mekan olarak da dağlar ona arkadaşlık etmişti. Hira'da sükunet ve huzur vardı. Bazen birkaç saat, bazen de birkaç gün kalıyordu. Ne zaman fedakar, vefalı eşi Hatice evde ona bir şeyler hazırlayıp yola çıksa, Hira'da bunu hisseder, dağın eteklerine tırmanmaya çalışan Hatice'sinin yanına iner, yorulmasını istemezdi. Hatice de eşinin bu arayışında sabırla hep yanında oldu. Çünkü onu bir başka seviyordu. Onun huzuru ve sükûnu idi. Hava sıcak, toz bulutu. Gök ise yağmuru haber veriyordu. Yağdı yağacak ve her yer temizlenecekti. Öyle ya, beklenen temiz ve kerim olan ilahi kelam, getiren Aslı Nur Cebrail aleyhisselam, getirilen yeryüzünün efendisi, cismi insan Aslı Nur Muhammed aleyhisselam.
Birden içini heyecan kapladı çift gözün. Tanıklık edecekti ana ve ulaştıracaktı haberi çağlara. Evet, bekleyecekti, beklemeliydi de. Çünkü bugün sıradan bir gün değildi. Zaman nasıl da şarıl şarıl akan bir şelaleye dönüşerek Ramazan'ın yirmi yedinci günü olmuştu. Akşama doğru ilerledi vakit. Özel bir pazartesi gecesi idi. Çift göz başını kaldırdı. Yıldızlar ışıl ışıldı, ayı kıskandırırcasına. Şu lacivert yıldızı nasıl da neşeliydi. Neredeyse Hira'ya iniverecekti. Hepsi tarihe tanıklık edercesine yarışıyordu tek sıra halinde. Hira'da heyecan vardı. Rüzgar farklı esiyordu bu gece. Onun yüreği bilmediği bir heyecanla doluydu. Sanki bir tohum saçılacak ve bu tohum hakikat çiçeği olup dünyayı sarmalayacaktı. Bu gece insanlığın miladı olacaktı. Gecenin yarısı geçmişti. Zaman seher vaktine doğru ilerliyordu. Birden kuşlar ötmeye başladı. Etrafı gül kokusu kapladı. Artık hakikat güneşinin ışık hüzmeleri kainata yayılmaya başlamıştı. Yerde heyecanlı bir bekleyiş, gökte heyecanlı bir titreyiş, gökten yeryüzüne ikramlar gelecekti. Her taraf sessizliğe büründü. Birden gök yarıldı. O ne müthiş bir gelişti. Cebrail, güzeller güzeli kulla buluşmanın heyecanını yaşıyordu. Aldı Cebrail ismi göklerde Ahmed olanı, kucakladı şefkatle, seslendi, sesi kainatta yankılandı. Oku! O ürperdi, titredi. Ben okuma bilmem dedi. Bir daha, bir daha kucakladı. İç alemindeki tohumları çiçek açmaya başladı. Toparlandı. Neyi okuyayım? Oku, seni bir damla sudan yaratıp yaşatan Rabbinin adı ile oku. Oku, o öyle cömerttir ki insana kalemle yazmayı ve bilmediğini öğretti. Ana tanıklık eden çift göz irkildi. İnsana bilmediğini öğretti. Hatırladı. Adem yaratıldığında da Rabbi ona bütün esmayı ve her şeyi öğretmişti. Evet, tekrar mı ediyordu zaman? İnsanlık yeniden mi Adem'e dönüyordu? Neyse, bekleyecekti ve görecekti. Döndü baktı Ahmet'e, hızlıca yol almış, Hatice'nin kucağında tir tir titriyordu. Beni örtün, beni örtün diyordu.
Hatice her zamanki olgunluğu ile onu teselli ediyordu. Çift göz döndü baktı tohuma. Filiz başını çıkartıp yüzünü güneşe vermişti. Sahi neydi bu gece? Kadir Gecesi, bin aydan daha hayırlı, bir insan ömrüne denk, bir geceyi bir ömre bedel kılan gece. İnsanlığın yeniden inşası, Rabbimizin bizi muhatap alarak bize umudu aşılayan ve ümidi dipdiri tutan gece. İnsanlık tarihinin en kıymetli zamanı. Hayat yeniden başlıyordu. Sanki sıfırlanmıştı çift göz. Evet dostlar, sizler gecenin kadrini düşünürken ben o geceye özlemimi ve yakarışımı Şevki-i Hani'nin mısralarıyla terennüm edeyim.
منذ أدلى خالق الأرواح روحي في الجسد نار عشقم در دلی سوزان نهاده تا ابد. İsterim maksudumu senden ilahi kıl medet. Da bebinim ruyi dilber bi hicabu bi neseb. Rabbena gfir zenbe men nacake bil kalbis selim. Girdigara rahmi kun berbende-i piru sakim. Fazlu ihsanın diler biçare kulun ya kerim. Da bi fedla hu afuki şevkiye khani neseb. Sacidi emiri neseb.
Evet, bizim bugünkü Ramazanımız altı yüz ona ne kadar da benziyor. O Hira'da arayışta, biz hanelerimizde. Zulmet kaplamıştı dünyayı, şimdi de dünyamızı. O da insanlık için arayıştaydı, şimdi de ümmeti olarak bizler. O gece yalnızdı, sadece çift göz tarih tanık idi. Şimdi de bizler yalnızız, tarih bize tanıklık ediyor. Gelin o geceyi yeniden nur iniyormuş gibi hissederek yaşayalım. altı yüz on Ramazan yirmi yedinci gecesi açılan çiçekler bizim de gönlümüzde yeniden açsın. Yeniden şefkatle sarsın Cebrail bizi. Biz de sarılalım sımsıkı emaneteyni Rasule. Ötsün bülbüller yeniden seher vaktinde. Yeniden inşa edelim kendimizi, hanemizi, memleketimizi ve tüm insanlığı. Seher vakti tanıklık etsin bize ve avuçlarımızdaki güllere. Amin diyelim ecdat duasına, açalım sadrımızı Rahman'a.
Günlerimiz hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, gönüller şaduhandan ola, müşkilatlar hallu asan ola, hastalar şifaya bola, dertliler devaya bola, borçlular edaya bola, namurad olanlar bermurad ola, naşad olanlar şaduhandan ola. Kalplerimiz mesrur, ayıplarımız mestur, günahlarımız mağfur, dünyamız mamur, ahiretimiz mamur, devletimiz payidar ola, milletimiz selamet bula, içimiz dışımız pürnur ola, ahir ve akıbetimiz hayır ola, Kadir gecemiz mübarek ola. Sacit Emiri, Van İl Müftü Yardımcısı.